Oğlum, Hasan! Sancağı sen al! Kafirlere aman vermeyin! Vurun!
Türkler Avrupa ovalarında at koşturup imparatorluk günlerini yaşarken, hiçbir çaresi kalmayan, başını kurtarabilen devletin büyükleri, batıda Avrupa'nın ortalarına, güneyde Suriye, Mısır'a, doğuda İran'a, kuzeyde Kazan ve Kırım'a kadar genişlemiş büyük Müslüman Osmanlı Devleti'nden yardım istemeyi son çare gördüler, bir elçilerini İstanbul'a gönderdiler.
İspanyollar Barbarosoğlu Hasan Paşa'nın önünde uğradıkları ağır yenilgiyi hazmedemediler devletlum.
Bu yenilgi üzerine İmparator Şarl Kent başındaki tacı çıkartıp denize atmış.
Engizisyon mezalimi altında kitle halinde ölüme sevk edilen Müslümanlar ya Hristiyan olmaya zorlanıyor yahut da zindanlara atılarak işkencelerle öldürülüyorlar. Genç kızları kirletiyor, günahsız masum çocuklarımızı öldürüyorlar, kadınlarımıza tecavüz ediyorlar. İnsan mezbahasından kaçıp kurtulabilen Endülüslüler dağlara sığınarak günlerce denizden Türk kalyonlarını gözlüyorlar. İstiyorlar ki artık o muhteşem Endülüs medeniyetinden geriye ne bir Müslüman kalsın ne de tek bir eser. Devletlum, bu insafsızca katliamdan bizi ancak Yüce Osmanlı Devleti'nin müşfik yüreği, demir bileği kurtarabilir.
Üzülmeyiniz muhterem biraderi can beraberim. Halu keyfiyeti hünkâra arz edeceğim. Keyfiyeti hünkâra arz ile donanmayı Hümayun'u İspanya üzerine sevk için ruhsatını aldım.
Devletlum, devletlum!
Kalkınız, kalkınız! Biz Türkler yalnız Ulu Tanrı'nın önünde secde edenlere saygı duyarız.
En içten sözün bile aciz kaldığı bir minnet anıydı devletlum, bağışlayınız.
Donanmanın İspanya'yı vurmak için sefere hazırlanması zaman alacak. Önce bütün Müslümanların kıyıya toplanmalarını, donanma gelene kadar da korunmalarını temin etmek icap ediyor.
Dirayetli beylerimizin, cesur erkeklerimizin çoğu kılıçtan geçirildi devletlum. Kendimizi korumak için bir teşkilat kurduk ama yetersiz olduğunu arz eylemek zorundayım.
Anlıyorum. Öyleyse bu işte muvaffak olacak birini içimizden tedarik edip İspanya'ya göndereceğiz. Kimi düşünürsünüz paşa karındaşlar?
Uç beylerimizden Turhanoğlu Çal Hasan'ı teklif ederim devletluğum.
Çok iyi düşündün. Tez Çal Hasan'a haber iletilsin, hışım gibi gelsin.
Merhaba Çal Hasan.
Merhaba Bal Murat.
Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur derler. Allah gene bizi bir araya getirdi. Hadi huzura varalım ha. Dehera!
Ya! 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 Hadi Bal Murat!
Bir avuç Müslümanın zalim küffar elinde yok olmasına rızamız ve de tahammülümüz yoktur. Baka Çal Hasan, bir süratli kadırga tophane önünde sizi beklemektedir. Alessabah hareket edip gizlice İspanya'ya çıkacaksınız. Donanmayı Hümayun gelene kadar oradaki Müslümanların katledilmelerini durduracaksınız. Gerekirse yakanı yakacak, can alanın canına kıyacaksınız. Göze göz, dişe diş hançeri ver. Endülüs Müslümanlarının önderi Şeyh Yusuf seni bu hançerden tanıyacak, sizinle işbirliği yapacak. Alcira'da buluşacaksınız. Seni de yoldaşın Bal Murad'ı da yakından biliriz, severiz. Göreyim sizi oğullar. İnsafsız Hristiyan yobazların kara ve kaba gücünü kırınız. Din kardeşlerimizi selamete ulaştırınız. Cenab-ı Hak muininiz olsun.